Part üç benim telefon kapandı. Saklambaç oynuyoruz.
Ya buradasınız ya buradasınız. Allah Allah, yorganın orada kafalar. Yiğit Bey. Yiğit Bey, yorganın altında ses çıkar mısınız? Yiğit çıksana amına koyayım. Cemre sesi mi duydun?
Ya çıksana ya.
Ben zaten sayıyorum ya, arkada fısıldamalar geliyor.
Sana ben benim zaten.
Sana besin.
Aa!
Yiğit evet.
Ayağın kanıyor.
Ha, ha, bir şey olmaz. Tut. Aa, evet ayağım kanıyor.
Ay, Cemre'nin ayağı kanıyor. Bir dakika bunu çek.
Ayağım kanıyor.
Şu an kanadığına emin miyiz?
Kurumuş herhalde. Evet kurumuş kurumuş.
Ya o zaman şimdi arkadaşlar Cemre'nin ayağı şu an kanıyor.
Beni de al.
Yok alamam.
Ay.
Çok sıcak. Orası acayip sıcak.
Ares.
Arkadaşlar bir de şu kapıları kapatmayın, eve yalısı soğuk.
Buldun mu? Bak oraya. Ares yatak odasında girdiysen kaybettin. Bir bak. Adamın salona baktın mı?
Evet, başka bir yer yok.
Salona baktın mı? Ben anladım ki.
Ben de anladım. Çok belli oluyor.
Çok belli oldu. Salonda ya.
Yiğit abi.
Ben benim sayıyorum arkadaşlar.
Of.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Ön arkamdan son sola saklanmaya ne be? Salak ya. Sesi bile çıktı. Ares.
Ya.
Burada birisi yok bu sefer. Şimdi buradan ayak sesleri duydum. Bu taraftan. Oğlum yeter yeter. Vallahi belli olur. Şuraya saklanmayın artık. Evet, adayı da buldum.
Gevrek aldı.
Ares. Ay yine susadım ben ya. Buraları da kapatın hacı.
Evet, onları kapatalım.
Bana da bardak verir misin?
Ayaklarım koptu.
Moş moş. Ne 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 ne.
Ben de susadım. Ay parmak ayaklar. Adam da bana bardak verir misin? Çay bardağı ver, çay bardağı ver.
Ay yapma. Ay. Benim erik. Abi evde saklanacak yer kalmadı ki, her yer aynı.
Evet.
Bir de bulmalı oynadığımız için bulduğun an yer bitiyor.
Ben sakız alacağım. Tamam bilemem yoksa bilemezler oynayalım.
Ha gel bakayım. Ara sakız istiyor mu? Hı. Cemre sakız.
Olur.
Al. Şunu açtım ben.
Ver. Siz evde gidemeyeceğiniz galiba.
Hı? Ben gideceğiz. Şimdi Gökçe ablalara gideceğiz. Van'da oradan gideceğiz. Sonra bir daha.
İyi siz. Kimle gideceğiniz?
Aa, oraya
Hı?
Kimle gideceğiz?
Yezengim, anneannem, ben. Annem. Dört. Yok. Dört.
Gökçe abla gelecek mi?
O çalışıyordur büyük ihtimalle. Onda akşam kalacağız. Çöp nerede?
Hadi. Çöp dışarıda boş ver. Gel bizim odada var. Ya da istiyorsan buraya. Gel hadi. Ares say.
Başka bir şey yok mu?
Evet. Saklanacak yer kalmadı.
Olmasaydın ne bana ne?
Saklambaç oynayalım.
Ha? Gözünü kapat, ne yapıyorsun?
Bence başka bir şey oynayalım.
Ares.
Ne oynayalım?
Tableti düzgün tut, çıkarma artık beni şeyden.
Bir dakika durun aynı başka bir şey.
Part üç Ares'inki.
Hayır, saklanacak yer yok.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi, dokuz. Oğlum ne hepsi yirmi beş ya? Tamam, hepsi yirmi beşe Tamam. Tamam. Şimdi başlayalım. Ee, çok belli. Götü falan her yeri gözüküyor.
Ha, öbürü türlü daha eğlenceli ya.
Cemre mi öyle?
Bilmiyorum kimi gördü. İlk kimi gördü?
Seni
Mantık olarak kanka.
kanka oraya saklamışsın.
Yiğit abime sandalyeden ben alırsam bacağım görürüm. Ben oturacağım, burası soğuk.
Buradan geldi mi gözükmüyor. Oğlum sen kanka acayip belli oluyorsun sen.
Bir şey olmaz ya.
Hatta dolapta değil. Zaten gözü
Ne?
Ne? Gör.
Nerede lan?
Görmedi.
Ben yatacağım.
Öyle.
Oh, şöyle şey. Hadi gülüm yanlar yanlar yanlar.
Cüzdanıma para koyacağım.
Buzdolabının içine mi girdin lan?
Evet, buzdolabının içinde. Git bak.
Tövbe estağfurullah.
Sonunda.
Sadece Emre.
Başka bir şey oynuyor.
Bu da benim Hot Wheels koleksiyonum. En sevdiğim arabam bu.
Aa, yeni araba almış.
Evet, bunu aldım.
Annem sana araba alabilirmiş.
Yalan söylüyor.
Valla.
Evet, döverim seni bak.
O mor iki yüz T L'lik olan.
Kadın araba aldırıp aldırıp durdurma bak.
Hot Wheels'lardan kanka beşli satılıyor ya, onları sana alabilirmiş.
Evet, döverim seni.
Yani yürü git.
Ha burada oynama var ya sonra.
Allah.
PlayStation kafayı yiyebilir yoksa o ye. Hadi devam gel. Hmm.
Aa.
Hayır, saklambaç oynamayalım, başka bir şey.
Başka bir şey yapalım.
Hadi kapatıyoruz.
Değil mi?
Bay bay. Bay bay. Sonra yine açarız. Başka bir şey oynarken açarız.
Bitti.